Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün C S oynuyoruz.
Long geliyor.
Long. Full long.
Yanımızda Kolsu Yıkan Kurtuluş, daha doğrusu Faruk abim, Mert ve Kapoş diye bir lavuk var.
yüzde yüz long.
Lan yardım edin!
Niye basıyorsun ki adamlar oradan? Bırak gelsinler.
Kafası iyi oynuyor beyler. Ama mal mermi değiştirirken öldü.
Adam görmedim ya.
Easy peasy lemon squeezy.
Saklanayım da ele- yeleğim gitmesin amına <laughs> koyayım.
Kolaydı.
Tebrik ederim aptal takım. Güzel bir başlangıç oldu.
Güzel bir başlangıç.
Ya, özenti Mert.
Ya kanka. Kanka şey başka silah alsana, ben sana <laughs> S S G atayım. <laughs> M dört M dört at amına koyayım.
Lan neredesin piç?
B'ye gidin.
Attın mı?
Ya amına kodum çocuğu ya.
Ya sen var ya taşaktan yürüyemeyen bir adamsın amına koyayım. Long kesin bende kanka bu, bu tur.
Eyvallah. Adamlar eko short girmiş olabilirler bu arada. Faruk info vermedi ama.
Beyler beyler. Bomba yedim buraya.
Long var da.
Lan Mert adamların yeleği yok.
Smoke'lu bomba yedim.
Vur adamları.
Canım bitti benim.
E, Mert'in amına koyayım.
Mert marketten al.
Lan siktir git, adam vurdum bir tane.
Ben yat amına koyarım senin ben.
Long tarafı bekliyor gitmeler ya.
Tek tek çıkıyorlar bunlar ama.
Aha. Deniyor bana.
Daha var mı?
Dur dur.
Var.
Yat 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 oraya yat sen.
<laughs> Gel bomba bizde.
Gel bomba long'da, bomba long.
Oy, no scope tek attım kapı arkasına.
Ananı.
<laughs>
Silah silah silah.
Kanka eğim yanıyor amına koyayım. Hepsini kafaya çıt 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 yaptım.
Lan hiçbir şey yok mu?
Bravo team, bravo.
Bir tanesi keleş almamış ama.
Sayende Okan bu.
Rica ederim kardeşim. Mert adamları koydu. Ya İlkan bu Discord'u nasıl kapatacağım? Solda göz, adınız gözüküyor amına koyayım.
Hiç bilmiyorum kanka, beni sal.
Ananı sikeyim ya.
Ben de bilmiyorum.
Eskiden de Ayvaz kardeşim.
Ya D C için görünüm ayarı bir şey vardı da.
Müeccin yarra mı yediniz la amına kodumun bebeleri?
Nereden bilmiyorum.
Kanka ben buna kapı arkasına no scope attım da yanlışlıkla. İki kere.
O bir tane var. üç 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 üç.
Dönün beyler longa.
Long üç.
Ya bitti. Elimde silah kalmadı beyler, mermi kalmadı. Kurtuluş git, önünde hepsi mal bunlar amına koyayım. Ses kus kasmıyorlar. Faruk vurur.
Ananı sikeyim vuramadım birine. Bir...
Bir tane daha var. Faruk'a bakıyor beyler. Çıkın vurun. Amınıza koyayım. Amına koyayım.
Kaçtı adam kaçtı.
Kör. Kör ordusu. Gaffas.
Bomba bizde.
Oturun bombaya.
Tara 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 kafas tara.
Kanka adam Türkçe bilmiyor.
Adam bombayı aldı gitti.
Adam arkanızda Okan. Ha öldü.
Okan bomba smoke'un içinde kanka. Smoke tarayın.
Bomba git. Bence bomba gitti.
Aldı gitti.
Yok lan gitmemiş adam, hala molotof falan atıyor almak için.
Yemin et.
Evet ama motor sesi geldi harbiden.
Vallahi bomba duruyor kanka.
Aa, bombayı görüyor bak map'te.
Bomba orada bomba orada gözüktü.
Yarram gördüm de. Gaffas görüyor kanka adam.
Bombayı görüyor. Heh.
Allah Allah. Kimse görmüyorum kaç eldir ya.
<laughs>
Amına koyacağım, yayıncı sıçtı.
Kardeşim benim ekranı çek ölüp o zaman.
İlkan ölmüyorum da. Sus kanka, hiç ölmedim da.
Öl.
Malkan arkadaşlar şunun ismi. Aa, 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 aa.
Komando attım flash'ını, pikle pikle pikle.
Hop.
Alsana.
Kurtuluşum güzel A W P he.
Süper. Bir.
Gördün mü?
İki.
Amına kodum onu ben vurdum. <laughs>
Solda solda.
Aa, ben daha fazla vurmuşumdur.
Şuradan gitti adam ya. Bak sıktı şuraya. Short girdi, short girdi, short girdi.
Aga buradan iki geldi.
Short. Ya yemedim mi sen amına koyayım ya.
Bomba nerede? Gören.
Short iki girdi.
Short yarrak siktin sene çıkamaz short'tan.
Girdi mi? Long, long'a pustum ben kapıda.
Pus orada kal. A W P vardı gözükmüyor ama o bence long'ta hala.
Sen de Mert bak götümü göstermiyor.
Vallahi kimse yok da.
Amına koyayım oraya mı geleceğim mi lan?
Kimse yok da. Sen rahat ol. Şey diyeyim.
Ben rahatım kardeşim.
Sessiz.
B döndüler, B döndüler.
Alt tünelden gidiyorlar ikisi de.
Emin miyim?
B, B, B come, B come, purple.
To be to be to be purple.
Amına kodum onu oğlum. Göster bir daha. Alt tünelde beyler. A W P. Gidiyor gidiyor kaçıyor amına kodumun çocuğu. Kaçtı kaçtı kaçtı.
Kanka kördüm sağda.
Ananı sikeyim beyler.
Ne oluyor lan?
Pikliyor. Rahat durun.
Don't peek, don't peek. <laughs>
<laughs>
Zamanı yok.
Flash'ım var.
Atma atma sen pus orada buddy.
Atma amına koyayım ya.
A'ya gidemez Mert. Her türlü yanına gelecek. At. Mert mid de gelebilir ha adam.
Oğlum o nereye bakıyor lan?
Mid'e bakıyor adam.
Bir kapıya bakıyor.
Sen de arabayı pus.
Sıkıntı yok.
Mert git A W P'sini düşür onun amına koyarım senin.
Hayır dostum şimdi arabaya pusacağım.
Benim de keleşim var. Benim de keleşim var.
Ananı sikeyim bu nasıl eşitlik.
Yarram sen keleş oynayamıyorsun ki zaten.
Oğlum nasıl oynayamıyorsun izle sen.
<laughs> Oğlum Faruk'a silah atın
İzliyorum ama.
Ne bu oğlum ya?
lan.
Oynayamazsın, edemezsin, yapamazsın dediler. Şimdi yapacağım izle.
Hatta biri orospu çocuğu dedi.
Hadi inşallah.
Hala hat harbi hat tam öyle bir muamele görüyorum onu.
<laughs>
Kim bu sarı?
Vurmuşum adama lan.
Lan Faruk'a niye silah atmadınız lan?
Garibanın amına koyayım.
Geliyorlar Mert.
Oo Faruk A P'm düştü, gel Faruk.
Beyler long bir tane flash vardı.
Gidiyorum ben pusmaya. Pusmaya gidiyorum ben.
Ben gidiyorum o zaman short'a bak.
Aa geliyor, ses geliyor.
Ya seni kas şans sesi.
Yapma Faruk. Yapma Faruk.
Seni biliyordum ya.
Faruk gözümün önünde bok çuvalı gibi düştü.
Flash mulaş atsaydım bari amına koyayım.
İlkan geliyor.
Geliyor mu? Vur amına koyayım, ne yapayım?
İlkan geliyorlar.
Senin vuracağın adamı sikeyim. Adam short pick diyecek değil mi bir tane?
Lan kahpe gelseydin yanıma.
Oo, oo, eğim yanıyor beyler.
Ananı sikeyim, çok kötüydüm ya.
Alev alev
Ya
Bu ne oğlum?
yansın.
M dört A bir S'te yanıyormuş demek ki ya.
<laughs> A dört zaten çok büyük salaklık kanka bence oynamak.
Oğlum klavye fareyi al. Git.
Ne?
A dört oynamak çok salaklık ya.
Lan A bir S oynamak salaklık. Ona alıştık şimdi.
Aynen bir kere kullandım.
Left bro amına koyayım. Nereye bakıyorsun? Left, left, left. Oh my god.
Ses kasmıyor mu lan bu hiç?
Nice try bro, nice try.
You don't hear bro?
Nice try bro. İlkan sus amına koyayım adamı soğutma oyundan. Amına ko- adam iki, iki kili var bizim adamın sonuncunun.
Give me item bro.
Ya Mert mide geçsene, ben long gideceğim bu sikerim ya.
Mid mi? Ben mid oynamayı bilmiyorum kanka. Ben long oynuyorum full.
B'ye git o zaman. Mert peşindeyim.
Yeah, thank you.
Koş Mert koş. Lan Mert long'a niye gitmedin? Long gideceğini sandım ya.
B'ye gidelim.
Short smoke.
B'ye rica ettim.
Bir short'a bakın.
Buradan sıkacağız kanka, yat buraya. Geliyorlar.
<laughs> İkimiz de mi Deagle'ız?
Aha. Hazırlan, geliyorlar.
Yoklar amına koyayım.
Beyler B yok.
Kaçıyorlar o zaman.
B yok.
Long'tu kaçtılar.
Korktular.
B hiç yok daha görmedim.
Short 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 short.
Short, short, short.
Faruk dön. Faruk dön oğlum.
Geleyim mi?
Gel gel.
Beyler short kalabalık geçiyorlar.
B'deyim.
Bu bir.
Dönme dönme sen kal orada.
Lan oğlum.
Aa short geçtiler kanka.
Tamam.
Amına koyayım yanıyorum ya.
A W P'li lavuk çok low.
Amını sikeyim ya.
İlkan nasıl öldün ya? Faruk git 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 Faruk dolu. Bir kişi daha var önünde. Aferin oğlum.
İki kişi. Last last last. Faruk çık. Bekle Faruk'u bekle.
Gats busta.
Faruk'u bekle.
Bekle beni bekle beni bekle.
Bas Mert bas Mert bas.
Solda Faruk. Bas Mert bas. Amına koyayım Faruk.
Helal oğlum. Bravo team.
Faruk aşağı atla. Benim A W P vardı aşağı atla.
Mert na- Deagle nasıl?
Okan senin dig Deagle'ı aldım lan.
Amına koyayım.
Eyvallah buddy.
Ver.
Mert
Ver lan şu silahı.
Atsana Mert.
keleş atsana.
<laughs> Ne?
Keleş atsana Mert.
Faruk Deagle'ımı at. Faruk Deagle'ımı atın lan.
Benim oğlum mu Deagle?
Oğlum benim Deagle'ım nerede o zaman ya?
Silah atayım mı?
Oğlum silah atın lan o zaman. Tam gerek yok gerek yok.
Tamam.
Oo, Deagle'ıma el koydu lavuklar amına koyayım.
<laughs> Ya siktir et Deagle'ı ne yapacaksın amına koyayım.
Ben aldım. Eller yanıcı alamadım ya.
Senin ananı sikmezsem adım Okan değil.
Geliyor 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 geliyor.
Lan konsol açtım yanlışlıkla.
Faruk flash attım pikle.
Aga B girdi. Yanlışlıkla konsol açtım ya.
Lan adam ne var amına B nasıl giriyor?
Kanka B'ye girdim, Mert malı konsol açmış.
Yanlışlıkla konsol açtım ya.
Konsol oyun. Bomba adı ama.
Ya amına koyayım körken öldüm beyler ya.
Evet. Günaydın Long'dan geliyor.
Boss yapalım.
Okan sessiz Okan.
Günaydın, hızlı git lan.
Lan gir gir girsin oğlum.
Adamlar mal amına koyayım. Ses kasmıyor hiç. Bak. Amına koyayım.
O bekliyor lan öyle.
<laughs> Vurman lazım Dot.
Ananı sikeyim.
Okan.
Amına koydum. Adam sesi duydu döndü İlkan.
Aklım çıktı amına koyayım.
Kanka şifre koy dedim
Kasıyormuş ses. Ben ne güzel
Oradan
ya.
şifle gidiyordum.
Şifre git diye.
Ne güzel şifle gidiyordum dalarak. Çok biliyorsun ya amını siktim köylüsü seni.
şimdi paramız kalmadı şimdi.
Şifre git diye dedim. Mal.
Long bomba.
Mal C T R L'e mi gidiyordum sanki? Amını siktim.
Ya hızlı git diye sağa sola bakmadan.
Kapa çeneni.
Long bomba. Faruk var mısın?
Eko da yapmadık ya.
Ben tek atacağım hepsini.
Faruk Deagle almış.
Faruk patlıyoruz.
Yediler yediler Okan.
Arkalarındayım,
B B B
Bomba
arkalarındayım.
B amına kodum malları B.
Oğlum buraya full bomba atıyorlar.
Benim beyler amınıza koyayım. Bana niye sıkıyorsunuz?
Az kala geliyordu kafana. Nereden sıkıyor lan o?
Karda A P'si var.
Oy.
Ananı sikeyim, mermim gitmiyor bugün beyler.
Oo.
Tünelde sağda.
Aman.
Amına koyayım. kırk yedi vurmuşum, dört atış nasıl oluyor?
Türk mü bu?
Evet, satışlar başladı mı beyler? Güzel.
Purple, puta madre, puta madre.
Niye küfür ediyorsun oğlum adama?
Where you from man? Just talk.
Shut up yellow fucking.
Yo, Spain, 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 amına siktiğim Spain.
Spain mi?
Come on team, come on team.
Ha.
Faruk silah almasaydım keşke ben bu el ya.
İspanyol mu? Baktın mı?
Faruk bırak uğraşma Faruk.
Lan.
Gel be bakalım Faruk. Amına sikeyim senin.
Nasıl vuruyor ya?
Orası şu.
Long var galiba.
Küçükken bunun oyuncağı vardı bende galiba ya beyler. U M P'nin.
Çocukken oyuncağı mı vardı?
Hmm.
La U M P'yi nereden buldun yarra?
Okan izleyicilere U M P mi gösteriyorsun oğlum?
Evet, F'ye bastım.
Şov yap.
Mid smoke, mid smoke.
Okan git lan oradan demet.
Mid smoke.
Good job, good job. Stop please. Don't peek.
Aha.
Mid ses var mor.
Don't peek.
Okan geliyor mu sanki?
Beyler siz topluyorsunuz amına koyayım. Ben burada yatıyorum.
Sus sus.
Sikerim sizi.
Yarram üç kilim
Geliyorum ben de.
Bir tane var.
var sus.
Mis sağda A P'si var onun.
Upper mid'de. Hı.
Vay amına koyayım
Neyden kadar.
Onu İlkan'a bırakmayayım diye
çaldı.
A W P A W P.
uğraştım.
<laughs>
Al amına kodum ben daha buldum. <laughs>
<laughs> Fa- Acil üç mid beyler. üç mid yapalım gelin.
Ya yok ben long gidiyorum.
Oho.
Ben long gidiyorum. Sen B git, sen mid git.
O zaman mid bana mı girdi lan Mert?
Abim emiri verdi, devam beyler.
Kimse Mert'e silah atmadı. Allah sizin belanızı versin takım gibi.
İstemedi amına koyayım.
sekiz yüz dolar var ya ben.
<laughs> Ne bileyim hiç bakmadım da ben de.
Şimdi Faruk ölecek şimdi.
Ya Okan senin ben amına koyayım, kördüm piç.
Bir kanka kör olduğunu biliyorum da ben niye küfür ediyorsun bana?
Geliyorum lan. A W P'yi almaya geliyorum.
Ya senin babanı s**eyim ya.
Almaya geliyorum seni.
Ya yalanını sikeyim ya.
Yemin ederim kör öldüm ya.
Lan oğlum flash atmışlar.
Sen attın amına kodum piçi.
Adamlar kör olsun diye.
Ya senin baban.
Bizim adam oldu oğlum.
Oğlum sen, ben senin babanı.
Telefonum nerede amına koyayım ya?
My dick is weak.
Ya bu, bu kızlar niye yazmıyor amına koyayım? Neyi bekliyorlar ya?
Kanka konuşmayacağım.
<clears throat>
Biri upper mid'de.
Ben de bir el long gideyim ya. Ben buradan çok sıkıldım B'de. Kimse yok beyler.
Noktada kimse yok oğlum. Nerede bunlar?
Videodayız değil mi?
Ha videodayız.
Bir tane mid'de adam gördüm.
Evet, evet.
Söylesene merak ettim. Kanka baş harfini söyle.
Evet. Hangisinin?
Gay mi?
Kimden bahsediyorsan short galiba. B boş.
Şu an çok var.
İyi kanka.
Ananı sikeyim. elli yedi komandonun A O P skills'i
otuz lira azalt.
Vaa!
gördün mü?
Göremedim.
Vuramadım ya.
Yaşıyorum.
Geçti şeye.
Aa Mahir abi girdi. Mahir abine yazabiliyor
Ya.
Long long go long go long.
mu ya İlkan?
Ha?
Bir Mahir'e yazsana beşinci gelsene diye.
Ya siktir et, ben çıkarım bu elden sonra.
Oğlum nasıl oldu? Faruk vardı.
Bir olmuş zaten amına.
Ananı be ya.
Kanka kör olsa
Görmüyor mu?
Gördüm de amına.
böyle çıkmaz bak. Kör
<laughs>
Ulan ya.
böyle çıkmaz. Okan onu vurursan diğeri Ninja'da. Bak short'a geçti, duydun mu? Aha short. Evet orada.
Evet evet.
Ay.
Amına koyayım.
Kanka adama sıkarken bana nasıl vurabiliyor lan?
Ben tamam.
altmış yedi vurdum.
Aslan var ya tarihe geçen ha.
Hangi tarih kanka o?
Hangi tarih Osmanlı mı?
Aynen.
Benim sigaram yine bitti. Aa ben bir paket daha sigara aldım. Ananı sikeyim. O, o, o. Özellikle içeyim o zaman bunu.
Gecenin kalite.
Gölgenin kalite çok yüksek oldu.
<laughs>
Ben bir long gideyim. Faruk flash atsana sol üstte Faruk.
Attım bir tane de yukarı açıyorum şimdi. Boş burası kanka, buraya da gelmedi. Okan sen kurutuyorsun kanka, kanka galiba.
Bu çocuğu görüyormuş ya.
Sonra da öyle gülüyor biliyor musun?
Adam görüyormuş bunu. Geliyorum.
B giriş var ha.
Mert B'ye sakın kimseyi sokma Mert.
İçeri smoke geldi.
Sus sus.
Upper mid var Faruk.
Ay aman ay. Nasıl bu duruma düştük biz ya?
Oğlum adamlar her yerde amına.
Mert iki üç kişi alırsın. Kendine güven sadece, tamam mı? Mert mid bakma. Mid temiz. Mid'e bakma.
Temiz mi? Aha geliyor lan.
Hı hı.
Ananı. Mid temiz mi? Mid temiz mi? Bakıyordum ne güzel arada.
Kanka oradan vuramazdın zaten.
Satmayalım ya.
Var özgüvenin artsın dedim.
Parça iki kill aldım bak ben yazdım amına.
<laughs> Bu ne kanka? Bunlar niye böyle başladılar?
Biz sallık ya, onlar başlamadı.
<laughs>
Biz saldık tabii amına koyayım. Ben dört eldir kill almıyorum.
<laughs> Kanka ben altı eldir almıyorum galiba.
Hı?
Oğlum ikinciydim sona düştüm. Okan beraberiz.
Sen nasıl ikinciydin zaten amına koyayım.
Sen ikinciysen bir sıkıntı vardır zaten oyunda.
Oğlum siktiri git lan.
Son el son el. İlkan Eko yapma son el. Gerizekalı.
Ne ekosu yarram.
Yani oğlum Eko Başkan'dan bahsediyorum ya.
O hapiste kardeşim yapamam zaten. Flash'ını verdim Mert.
Ne yapıyorsun? Agan.
Bomba attı orospu çocuğuna.
Silahını alalım.
Yeni iki tane itirafçı çıkmış beyler Eko Başkan'ın davada.
Ha Okan arkanda arkanda.
Aha lan. İçeride Okan.
İki tane iki tane geliyorlar.
Nerede? Oğlum nasıl öldük yine lan bu kadar?
İbne shift'le arkamdan gelmiş alt tünelden ya.
Buradalar. Aa!
Lan.
<laughs>
Orospu çocuğu.
<laughs>
Aklı gitti amına koyayım.
Hı?
<laughs>
Neredeler?
Ananı sikeyim.
Her yerdeler.
Sırtım kaşınıyor.
Long'dalar kanka ama her yerdeler gerçekten.
Her yerdeler.
Kanka
Her yerdeler.
Sırtım kaşınıyor.
kafanı sıksana ya.
Sırtım kaşınıyor.
Evet.
Kaşıdım.
Çıkarsın öleceksin. <laughs>
<laughs>
Ya lavuklar sadece A W P'le bir yerde pustular ve yendiler amına koyayım ya. Neyse altı altı iyi beyler.
Sıra bizde. Devran döner.
Devran döner iyi dönerciydi ha.
Hadi oğlum sıra bizde.
Beyler hemen be.
Amına kodumun çocuğu.
O B bro.
Long.
Come here.
Oo!
B'de doğduk amına koyayım.
B'deyiz. B'deyiz, B'deyiz, B'deyiz.
<laughs> İçeride Faruk şuna bak.
Salın salın.
Ben girmem.
Bak.
Faruk koş hadi amına koyayım.
Faruk koş koş.
Faruk hadi şımarma Faruk. Adam üç kili var benden çok damage vurmuş böyle oyunun anasını sikeyim.
Ya amına koyayım ya.
Savaşçı oğlum, gerçek savaşçı.
<laughs> Ölüm komandosu, intihar komandosu.
Devam devam devam.
Aa!
Ananı.
Aldık mı salağı?
Devam devam devam. Bir taneymiş. Devam ki.
Bomba nerede?
Plant.
Girin bombayı kurun. Bomb landing. Bomb bomb bomb.
Mor mor mor. Okan git bu soruya oğlum.
Beyler dışarı çıkmayın. Bir tane tünel geliyor.
Ara araba geçiyorum, araba geçiyorum, araba geçiyorum.
Bir tane tünel geliyor.
İçerideyim ben de. Havuzdayım.
İlkan çık oradan kanka, çık oradan. Tünel geliyor bir tane daha.
Havuzdayım.
Ay kafa yedim.
Adam camda ya, gördünüz değil mi? Map'ten.
Yok ben görmedim.
Kapıda kapıda.
Arkadan basıyorum.
Cam cam. Şimdi.
Faruk arkadan bir gidiyor vuruyor adamları var ya.
Amına kodumun aç.
Ya bu arkadan bir tane arkaladım amına koyayım, o da bu.
Yarram diğerini de ben vururken vurdun ya.
Yine mi?
Adam arkasında değil ki, önündeydi.
Ya.
Go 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 B.
Ya üç yüz liraya ihtiyacım var A K ya.
A K alma oğlum. İlkeden A K mi alınır zaten?
Lira değildir kanka, dolardır o.
Ben lira diyorum.
Go B.
Aga gir gir gir, flash açacağım çok güzel.
Biriniz elinizde smoke tutun.
Koş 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 Okan.
Smoke. Alt tünel. Mavi. Alt tünel dikkat et.
Kim o flash atacağım diye amına koyayım maçı satan mal.
Aaaa.
Ulan ne info verdim ha.
Boss. Okan adamsın.
İnternetim gitti amına koyayım, ne yaptınız?
Ha, gel siktik gel.
Bekle flash atıyorum. Attım flash'ı, gir gir gir, adamlar kör olacak, gir.
Sen gel.
Ne aşkım?
Bombayı kuramadan.
Flash atmışım be.
Ya bo bloklamayın. Bomba kuracağım ama. Okan bir daha var mı lan?
Oğlum go go be go be go be go be.
Silahlar duruyor. <laughs>
So fast so fast go.
Go be go be go be go be.
Okan tutuyorum her şeyi. Smoke. Ben molotofu direkt üstüne atınca sekmeden patlıyor değil mi şeye?
Tünele bakın amına
Ay alt tünel üç, alt tünel üç.
Oğlum bomba nerede?
amına koyayım içeri girdi.
Beyler girdik miyiz?
Alt tünel var amına koyayım, geri gidiyorsunuz beyler, nasıl girelim?
Allah.
üç diyor adam alt tünel.
Arkan Okan arkan İlk şey Mert. Kafam karıştı amına.
Herkesin söylediğini ismini.
Sorma sorma. Çık vur tünele kanka. Çık tünele rushla hadi ya. Solda hepsi.
İntihar komandosu bombayı aldı koşuyor.
Ananı sikeyim. Nasıl geçtim oradan ya?
Doğru yere attın ama.
Ana ne oldu lan?
Çok iyiydi. İyi bombaydı.
Doğru yere attı amına koyayım.
Ay hayır. Hayır kanka hayır. Ama bir şey diyeceğim. Çok güzel bomba atışıydı lan. Ama beyler siz görmediniz mi? O boşluktan geçmesi gerekiyordu.
Oraya at diyecektim. Hayır ben oraya at diyecektim, gerçekten oraya gitti ama. Beyler.
Bu, ama çok güzel oldu.
İnanmayacaksınız ama be. Go be go be go be don't stop.
Ben girmem daha be. Long gir.
Gir gir alt tünele bak sadece gir.
Hmm.
Ya Longa yeter artık.
Lan gir.
Okan <laughs> gidiyor muyuz?
Purple. Look the lower tunnel. Look look look.
Smoke içinde. Okan şeyde pitte.
Ya amına koyayım niye girmediniz? Tik kafalılar.
Pitte onu vuramadım ya Okan.
Bir kişi oradaydı amına koyayım. Bir kişi de B'deydi.
Long boş.
Ben bu kuruyorum bombayı.
A boş, A'ya gidin. Okan neydi lan o? Bu niye konuşmuyor?
Okan ağzın mı dolu yarra?
Kanka arkadaşla konuşuyordum telefonda, fena oynadım ama. <laughs> Bana böyle bir şey lazımmış.
Okan çok iyiydi orası. Orası çok iyiydi.
Çok iyiydi bu diye.
Komando silah atıyorum al.
B mi? B B. Eyvallah.
Yerden al, yerden al.
Galil ne oğlum ya?
<laughs> Yarram. A K'den daha iyi şu an meta.
Ne o, benim dalga mı?
B mi? Amına koyduklarım ne B'si?
Meta neresi amına? Facebook mu ya?
Oğlum, ne kadar kötü oynuyorsunuz ya.
Meta ne oğlum? Girin aga.
Çok iyi. Kanka adam bu sumo atan mal kim?
Kanka ya bu olay niye oldu biliyor musun?
Kim bu?
Geç girdik amına koyayım.
Sen sumo geç attın diye.
En sağdaki geri zekalı oraya girecekti amına. Bu Faruk niye böyle yapıyorsun kanka?
Adamlar oyun oynuyoruz burada.
Ha böyle yapacaksak ben gelmiyorum öbür ele. Siktirin gidin amına koyayım. Ha böyle yapacaksanız beni C S çağırmayın amına koyayım.
Ben de gelmiyorum kanka öbür el.
Ne K D A dogluğu ya. Mert, Mert Galil al eline.
Adam long, long kapıda.
Mert, Mert Galil al. Mert.
Niye?
Lan ikisi de burada.
Şurada şurada.
R'ye bas.
Mermisi, mermisi.
Şurada Faruk.
Artık var. Mert çık vur. Mert çık vur.
Helal parça. Canaz.
Çık çık.
Diğeri de mavide.
Şurada. Bak, keleş yok mu?
M dört A bir al, ben sana keleş atarım.
Ah ya.
Ver bombayı.
Galil kaldı neyse.
Ne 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 neredesin Akto?
Yok ama ben B'ye gideceğim.
Oğlum en baştan B gideceğiz ya anlaştınız, long gideceğiz.
Neredesin sen bakayım?
O sizin malınız amına koyayım.
Ya hadi gelin beyler şımarmayın go.
Ben ne yapayım?
Devam devam.
B görmedim. Rush var.
Lan gelmiş midden.
Sattım Faruk ikisini de gördün mü?
Gel gel Mert, bırak onu gel. Allah'ından bulsun orospu çocuğu.
Çıkmasın diye vurdum lan.
<clears throat>
İkisi de şeyde beyler burada.
City orası buddy. Bombayı kursanıza.
Bir tane short geldi, short geldi.
Geldim geldim şurada destek. Çıkın çıkın. Ne oluyoruz oğlum ya?
Ya amına kodumu çocuğu.
Orospu çocuğu niye küfür ediyorsun?
<laughs> Keleşi alayım bari. Kay.
<laughs>
Ya ölmemek için koşuyordum ya.
Enayi keleşi güzel oldu.
Enayi keleş.
<laughs> Enayi keleşi güzel oldu eyvallah. <laughs>
Ee, İlkan tekneyin attım yere İlkan. Barışma hediyesi.
Ne yapıyoruz? Long mu?
Aha.
Atın flashları abi.
Bir de dikkat.
Beyler B yok, B yok.
O.
Devam et, devam et.
B yok.
Aga.
Ne yapayım ya.
Kıyım. Kıyım var burada.
Flashladım.
Ben kör oldum amına koyayım. Sağ sağ.
Diğeri sağda yıkan, çok yakın.
Sağ sağ.
Nice oğlum.
Alamıyorsan çık git.
Short.
Bomba nerede amına koyayım?
Hı. A W P satıştı.
Mermi yiyecek birazdan.
İlkan bir kile bir mermi ölür kanka.
Bir mermi İlkan. Adam önünde mi lan? Site'ta mı gördüm onu ben?
E, adam City City.
Duydum duydum duydum.
Site'ta mı site'de mi? Nerede orospu çocuğu?
Duydum amına koyayım, ben gidiyorum. I'm go I'm go.
İlkan S S C'si var lan, eşitsiniz.
Kanka S S C var lan, dandik silah kanka, seninki daha güçlü.
Ya amına koydum.
Oğlum gelirken keleş alacak adam.
Onunki de A W P şu an, mal mısınız?
Tamam işte oğlum, eşitsin.
Keleş alacak gelirken şimdi.
Bir canım var.
Belki onun da bir canı var.
Lan tamam, benimki de A W P, onunki de işte aynı.
En azından para kazanalım oğlum.
Öbür adamı niye izleyemiyorum ya?
Adam, adam senin kapıdan vuracak kanka.
Oradan A'ya dönsen ne olur? Buradan A'ya
Aynen kanka, oradan daha
Sessiz sessiz.
dönsen ne olur?
yapsana ya.
Beyler bir duyayım lan.
Yapamaz ki.
Geldi adam oğlum.
Girdi girdi.
Ay.
Evet.
İlkan bugün mutlu uyuyacak. Kız gelmemiş eve ama.
<laughs> Olsun yine de iyi gibi.
Ne kızı kanka ya? O ne demek?
<laughs> Ne oldu ki?
Ne kızı?
Otoyu çekerim artık, geçmiş olsun herkese.
Bizim hizmetli abla onu mu diyorsun?
Ee?
Kanka ev pis nasıl mutlu uyuyor? Amına kodum çocuğu, sussana. Yanlışlıkla biri bir videoya gelecek.
Lan! Aga, biri benim otoyu alsın ya.
<laughs> Helal.
Oto kaldı.
Faruk.
Bırakıyorum sizi.
Lan lan lan.
Lan niye vuruyorsun piç?
Lan ben mi vurdum? Amına kodumun.
Lan üç canım var.
Şorttan vurdu beni o.
Arka geldi.
İlkan arkanda İlkan.
Lan bir arka daha geldi. Amınızı sikeyim ya.
Benim oto çalışıyor hadi oğlum.
Faruk bir tane daha vardı.
Upper mid. Arka arka arka. Adama.
Ananı sikeyim, gördüm şey.
Oha! Bu nasıl bir eğim lan? Adam imleci hatırlamıyor kanka olduğu yeri.
Kanka gördüğüm en kötü iki iş. O ne orospu evladı yazdı adam size.
<laughs> Ben Müslüman olmadım ben.
Faruk. Faruk pompalı atsana bana Faruk. Bir tane pompalı.
Kanka beni kim öldürdü amına koyayım?
Faruk pompalı Faruk. Teşekkür ederim.
Attım attım.
Ben B'ye gidiyorum <laughs> pusmaya.
Güzel. <laughs>
Bu enayiler rushlıyor.
Bay bay.
Mert sana sıkacaktım da ban yerindesin.
Ee, Faruk bakmasın diye smoke attım. Ama yine de bakıp vurdu piç.
B sayısı söyle Faruk.
İki geçti. Biri öldü. Bir smoke'lu ama.
Alt tünel kanka.
Ananı sikeyim. Bakıştık adamla hiç vurmadım. Sağdaydı.
Oğlum.
Gel kanka gidelim.
Oto alan adam bir şey bekliyor ya.
Kanka geliyorum. Ya orospu çocuğu oto almış Mert ya.
Yaktım onu.
Oğlum orada almıştır şeyde bekliyor kanka.
Faruk vurursa da A P alsam.
Gel lan longa açtım ben. Site'dayım.
A'ya gelin.
Site'da mısın? Kanka
Ha.
A'da.
bomba bende amına koyayım.
O zaman biz sana gelelim.
Ah ah. Amına koyayım kör orospu çocuğu ha. Elimde bıçak vardı. Lan ben vurur, beni vurdunuz amına koduklarım.
Of!
Ya oğlum ben buraya çok rahat oynadım ama <laughs> koyayım ya.
Evet. Evet kolaydı.
Bir kill aldım lan sana oyun. <laughs>
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Güzel mi?
Benim noscope'u klip alıp babanızın oğlunu atmayı unutmayın. İyi geceler.
İyi geceler.